Merhaba. Bugün senin için masaya yatırdığımız konu Lithium Americas Corp. Yani borsadaki adıyla LAC ve tabii şirketin Nevada'daki o devasa Thacker Pass lityum projesi.
Evet.
Elimizdeki finansal raporlar, proje güncellemeleri ve bazı analizlerle bu şirketin ve projenin nabzını tutacağız birlikte.
Kesinlikle.
Amacımız ne? Bu oldukça büyük ve hani biraz karmaşık görünen resmi senin için netleştirmek. En can alıcı noktaları ve bunların ne anlama geldiğini ortaya koymak istiyoruz. Oldukça yoğun bir gündem bizi bekliyor.
Evet, gerçekten de kritik bir konu bu. Thacker Pass sadece bir maden projesi değil aslında. Yani ABD'nin elektrikli araç batarya tedarik zincirini yerlileştirme hedefinde kilit bir rol oynama potansiyeline sahip.
Çok stratejik yani.
Aynen öyle. Kaynakların da gösterdiği gibi hem ABD hükümetinden Enerji Bakanlığı aracılığıyla hem de endüstrinin devlerinden General Motors'tan çok ciddi bir destek ve ortaklık söz konusu.
Hı.
Seninle paylaştığım belgeler şirketin mali durumundan inşaatın ilerleyişine, yapılan anlaşmalardan gelecekteki risklere kadar yani bayağı geniş bir yelpazeyi kapsıyor. Burada asıl ilginç olan tek bir projenin bu kadar büyük bir stratejik ağırlık taşıması. Ve tabii bu ağırlığın getirdiği fırsatlar ile riskler.
O zaman temelden başlayalım. 2023'te bir bölünme yaşandı, değil mi? Bu bölünmeden sonra ortaya çıkan Lithium Americas yani LAC tam olarak neye odaklanıyor şimdi?
Evet, o önemli bir nokta.
Anladığım kadarıyla artık tamamen ABD operasyonlarına, yani tek ve en büyük varlığı olan Nevada'daki Thacker Pass projesine yönelmiş durumda. Doğru mu?
Aynen öyle. Bölünme sonrası LAC tamamen Thacker Pass projesine odaklandı, başka bir operasyonu kalmadı.
Merkezi Vancouver'da olsa da kalbi Nevada'da atıyor diyebiliriz yani. Hisseleri de hem New York'ta NYSE hem de Toronto'da TSX koduyla işlem görüyor.
Kesinlikle. Tek ve kilit varlığı Thacker Pass şu anda. Burası Nevada'nın kuzeyindeki McDermitt Kalderası'nda yer alıyor ve dünyanın en büyük lityum yataklarından biri olarak kabul ediliyor.
Nasıl bir lityum bu peki?
Buradan çıkarılacak lityum, kil veya sedimenter dediğimiz türde. Proje, devasa bir açık ocak madenciliği operasyonu ve ardından lityumu saflaştıracak kimyasal işleme tesislerini içeriyor. İki aşamalı yani.
Anladım. Peki üretim hedefi ne? İlk etapta ne kadar lityum çıkarılması planlanıyor?
İlk etapta, yani faz 1'de hedeflenen üretim yılda 40 bin ton batarya kalitesinde lityum karbonat. Bu miktar bile tek başına oldukça büyük.
Yılda 40 bin ton. Bu rakamı biraz açabilir miyiz? Şöyle bir canlandıralım gözümüzde, ne kadar büyük bir miktar bu.
Şöyle düşünelim, bu miktar gerçekten de yüz binlerce elektrikli aracın bataryasını üretmeye yetecek kadar lityum demek. Ama vizyon bununla da sınırlı değil aslında.
Daha fazlası mı var?
Evet, kaynaklarda belirtilen uzun vadeli planlar potansiyel olarak faz 2, 3, 4 ve hatta 5 ile kapasitenin toplam yılda 160 bin tona kadar çıkarılmasını öngörüyor. Yani 4 katına kadar.
İnanılmaz.
Ve projenin ömrü için biçilen süre, o daha da inanılmaz, 85 yıl.
85 yıl mı? Neredeyse bir asır.
Evet, bu projenin ne kadar uzun soluklu düşünüldüğünü ve potansiyel etkisinin nesiller boyu sürebileceğini gösteriyor aslında.
İşleme yöntemi de dikkat çekici. Kaynaklar sülfürik asit liçi kullanılacağını belirtiyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor ve neden önemli? Biraz teknik gibi ama.
Aslında basitçe anlatmak gerekirse liç işlemi, lityumu içinde bulunduğu kilden veya işte topraktan kimyasal kullanarak çözüp ayırma işlemi demek. Burada çözücü olarak sülfürik asit kullanılıyor.
Anladım.
İşin ilginç yanı projenin kendi sülfürik asit tesisini de kuracak olması. Yani dışarıdan asit taşımak yerine yerinde üretecekler.
Ha, kendi kendine yetecek yani o konuda.
Aynen. Hatta bu üretim sırasında ortaya çıkan atık ısıdan elektrik enerjisi elde edilmesi de planlanıyor. Bu da hem maliyetleri düşürme hem de hani çevresel etkiyi bir nebze azaltma potansiyeli taşıyan entegre bir yaklaşım.
Peki bu kadar büyük bir üretimin müşterisi kim? Özellikle başlangıç aşamasında bu lityumu kim alacak? Burada bir belirsizlik var mı yoksa garanti bir alıcı var mı?
İşte burada General Motors, GM faktörü devreye giriyor ve projenin en güçlü yanlarından birini oluşturuyor bence.
O büyük ortaklık değil mi?
Evet. GM sadece projeye finansal yatırım yapmakla kalmadı, aynı zamanda Aralık 2024'te yeniden yapılandırılan bir ortak girişim, yani joint venture anlaşmasıyla projenin %38 hissesine sahip oldu.
%38 az değil.
Hiç değil. Daha da önemlisi GM, faz 1'de üretilecek olan o yıllık 40 bin ton lityum karbonatın tamamını, yani %100'ünü tam 20 yıl boyunca satın alma taahhüdü verdi. Bu offtake anlaşması olarak biliniyor sektörde.
Vay canına. Yani ilk fazın tüm üretimi satılmış durumda. Bu müthiş bir güvence o zaman.
Kesinlikle. Pazar riskini, yani ürettiğimizi satabilir miyiz endişesini
Büyük ölçüde ortadan kaldırıyor, değil mi?
Aynen öyle. Faz 1 için büyük ölçüde ortadan kaldırıyor. Ama GM'in rolü bununla da bitmiyor. Anlaşmaya göre GM, gelecekteki faz 2 üretiminin de yine %38'ini 20 yıllığına alma hakkına sahip.
Yine öncelik GM'de yani.
Evet. Ve geri kalan kısım içinse öncelikli teklif hakkı, right of first offer bulunuyor.
Yani LG, faz 2 üretimini başkasına satmadan önce GM'e teklif etmek durumunda kalacak. Bu, GM'in projeye ne kadar stratejik baktığını ve uzun vadeli lityum tedarikini güvence altına almak istediğini çok net gösteriyor.
Anlaşıldı. Peki bu devasa projeyi hayata geçirmek için gereken finansman nasıl sağlandı? Kaynaklar 1 Nisan 2025'te projenin tamamen finanse edildiğinin duyurulduğunu söylüyor. Bu sektörde Final Investment Decision, yani FID olarak bilinen kritik bir eşik. Bu kadar büyük bir meblağ nasıl bir araya getirildi? Bayağı bir para lazım çünkü.
Evet, finansman yapısı gerçekten de çok katmanlı ve projenin o bahsettiğimiz stratejik önemini yansıtıyor. Üç ana bacağa dayandığını görüyoruz kaynaklarda.
Nedir onlar?
Birincisi ve belki de en dikkat çekici olanı, ABD Enerji Bakanlığı'nın DOE, Gelişmiş Teknoloji Araçları Üretim ATVM programı kapsamında verdiği 2.26 milyar dolarlık devasa kredi.
2 milyar doların üzerinde devlet kredisi.
Aynen. Bu ATVM programı özellikle ABD'de temiz enerji ve elektrikli araçlarla ilgili yerli üretimi teşvik etmek için tasarlanmış bir mekanizma. Ve bu kredi özellikle işleme tesislerinin inşası için kullanılacak.
Anladım. Para hazır mı peki? Kullanılmaya başlandı mı?
Kaynaklara göre 2025 ortası itibariyle bu krediden henüz bir çekim yapılmamış, yani para lafın gelişi hatta bekliyor ama henüz kullanılmamış. Bu, ABD hükümetinin projeye ne kadar güvendiğini ve yerli lityum tedarikini ne kadar önemsediğinin somut bir göstergesi aslında.
Gerçekten muazzam bir destek. Diğer kaynaklar neler? İkinci bacak neydi?
İkinci büyük parça az önce bahsettiğimiz General Motors ortaklığı. GM, projeye toplamda 650 milyon dolarlık bir yatırım taahhütünde bulundu. Bu yatırım, Aralık 2024'te kurulan ve LLC'nin %62, GM'in %38 paya sahip olduğu ortak girişim JV yapısıyla somutlaştı. Yani GM hem müşteri hem de projeye doğrudan sermaye koyan bir ortak konumunda. Çok güçlü bir kombinasyon.
Hem alıcı hem ortak. Üçüncüsü neydi?
Üçüncü olarak ise Nisan 2025'te FIDE ile birlikte duyurulan özel bir finansman paketi var. Orion Stratejik Finansmanı. Bu paket 195 milyon dolarlık dönüştürülebilir tahvil ve 25 milyon dolarlık bir üretim ödemesi anlaşması, Production Payment Agreement, PPA içeriyor.
Dönüştürülebilir tahvil ve üretim ödemesi anlaşması. Bunlar biraz teknik terimler. Şöyle basitçe anlatabilir misin ne anlama geliyorlar?
Tabii anlatayım.
Dönüştürülebilir tahvil aslında bir tür borçlanma aracı. Yani Orion, LAC'a 195 milyon dolar borç veriyor ama belirli şartlar altında bu borcu ileride LAC hisse senedine dönüştürme hakkına sahip.
Ha, yani borç veren isterse hissedar olabiliyor.
Aynen öyle. Bu, potansiyel olarak hisse senedi üzerinde bir seyreltme etkisi yaratabilir. Yani mevcut hissedarların payı azalabilir. Bu da yatırımcıların dikkat ettiği bir konu tabii.
Anladım. Peki PPA neydi? Üretim Ödemesi Anlaşması.
Üretim Ödemesi Anlaşması PPA ise Orion'un yaptığı 25 milyon dolarlık ödeme karşılığında gelecekte Thacker Pass'ten elde edilecek üretimin çok çok küçük bir yüzdesi üzerinden pay alacağı anlamına geliyor. Yani bir nevi gelecekteki üretime çok küçük de olsa ortak olmak gibi düşünebilirsin. Peşin ödeme karşılığı gelecekteki gelirden pay.
Anladım. Yani finansman hem devletten hem büyük bir sanayi ortağından hem de özel finans kuruluşlarından sağlanmış, oldukça çeşitli bir yapı kurulmuş. Peki tüm bu girişlerden sonra şirketin kasasında şu an ne kadar para var? 2025'in ikinci çeyreği yani 30 Haziran 2025 itibarıyla mali durum nasıl görünüyor?
Sağladığım finansal özetlere göre 30 Haziran 2025 itibarıyla şirketin kasasındaki nakit ve nakit benzerleri, kullanımı kısıtlı olanlar dahil yaklaşık 509 milyon dolar seviyesinde.
Yarım milyar dolar civarı.
Evet, ancak burada önemli bir detay var. Bu nakdin büyük bir kısmı anlaşmalar gereği sadece Thacker Pass projesinin harcamaları için kullanılabiliyor. Yani serbest nakit değil hepsi.
Projeye ayrılmış durumda.
Aynen. Genel olarak bilançoya baktığımızda toplam varlıkların ciddi şekilde arttığını görüyoruz. 1.34 milyar dolara ulaşmış. Bu artışın ana sebebi inşaat harcamaları hızlandıkça maden varlıkları, tesis ve ekipman kalemindeki büyüme.
Yani para harcandıkça varlığa dönüşüyor.
Tabii. Mesela bu kalem 2024 sonunda yaklaşık 399 milyon dolarken 2025 ortasında 810 milyon doları geçmiş. Şirket henüz lityum satıp gelir elde etmediği için doğal olarak zarar açıklıyor.
Normal tabii.
2025'in ikinci çeyreğindeki net zararı 13.25 milyon dolar olarak raporlanmış. Bu henüz üretim öncesi yoğun inşaat aşamasındaki bir madencilik şirketi için tamamen beklenen bir durum. Giderler var, gelir henüz yok.
Mali durum netleşti. Peki Nevada'daki o devasa şantiyede işler nasıl gidiyor? 2025 yılı boyunca sahada neler oldu? Kaynaklar bu konuda ne diyor? İnşaat başladı mı tam olarak?
Kaynaklar 2025'in inşaat açısından önemli bir başlangıç yılı olduğunu gösteriyor.
Büyük toprak işleri, yani arazinin hazırlanması falan büyük ölçüde tamamlanmış.
Hı.
Mayıs 2025 itibarıyla da tesislerin temelleri için kalıcı beton dökümleri başlamış. Bu önemli bir adım. Yani projenin kağıt üzerindeki planlardan fiziksel yapılaşmaya geçtiğinin önemli bir işareti bu.
Sahada kaç kişi çalışıyor peki şu an?
2025 ortalarında sahada çalışan zanaat işçisi sayısı yaklaşık 300 civarındaymış. Ancak işler hızlanıyor. Beklenti bu sayının 2025 sonuna doğru 1000 kişiye, inşaatın en yoğun olacağı 2026 yılındaysa 1800 kişiye kadar çıkması yönünde.
1800 kişi.
Evet, bu rakamlar bile projenin ne kadar büyük bir operasyon olduğunu gözler önüne seriyor.
Hedeflenen takvim peki? Bu hummalı çalışma ne zaman somut bir ürüne dönüşecek? İlk lityum ne zaman hattan çıkacak, var mı bir tarih?
Projenin faz 1'i için hedeflenen mekanik tamamlanma tarihi 2027 sonu olarak belirtiliyor. Yani tesislerin fiziksel olarak inşasının bitirilmesi bu tarih.
2027 sonu.
Evet, kaynaklardaki bilgilere göre ilk üretimin de yine 2027 yılı içinde başlaması ve 2028'de faz 1'in tam kapasitesi olan yıllık 40 bin ton lityum karbonata yakın bir seviyeye ulaşılması hedefleniyor. Bu takvim yani oldukça iddialı.
İddialı gerçekten. Peki mühendislik çalışmaları ne durumda? O da önemli.
O konuda da ilerleme var. Projenin detaylı mühendislik çalışmalarının da 2025 yılı içinde %70 seviyesinden %90'ın üzerine çıkarılması bekleniyormuş. Bu da projenin tasarım ve planlama tarafının da takvime uygun ilerlediğini gösteren bir başka önemli gösterge.
Takvim iddialı dedin. Peki piyasa bu iddialı projeyi nasıl görüyor? Elimizdeki analiz özetlerinde analistlerin genel görüşünün hold yönünde olduğu
Evet, o ilginç.
ve verilen hedef fiyat aralığının da oldukça geniş olduğu, 2,5 dolar ile 8 dolar ortalaması 4,65 dolar civarı belirtiliyor. Bu tut tavsiyesi ve bu kadar geniş bir fiyat aralığı bize ne anlatıyor? Neden al veya sat değil de ortada bir yerde duruyorlar sence?
Bence bu tut tavsiyesi ve geniş fiyat aralığı aslında projenin doğasındaki o büyük potansiyelle taşıdığı önemli riskler arasındaki gerilimi çok iyi yansıtıyor.
Yani bir terazi gibi mi?
Aynen. Analistler bir yandan Thacker Pass gibi devasa, stratejik önemi yüksek, ABD hükümeti ve GM gibi güçlü ortaklar tarafından desteklenen bir projenin muazzam değer yaratma potansiyelini görüyorlar. Ama diğer yandan da bu potansiyelin gerçekleşmesinin önünde ciddi engeller ve belirsizlikler olduğunun farkındalar.
Ne gibi riskler bunlar? Kaynaklarda neler öne çıkıyor?
Kaynaklarda da öne çıkan temel risk başlıkları var. Birincisi inşaat riski. Yani bu ölçekteki endüstriyel projelerde maliyet aşımları ve takvim gecikmeleri ne yazık ki oldukça yaygın.
Hep duyuyoruz bunu büyük projelerde.
Maalesef.
Kaynaklarda 2024 tarihli bir tahmine göre faz 1'in toplam maliyetinin yaklaşık 2,93 milyar dolar civarında olduğu belirtiliyor. Bu rakamın güncellenmiş olabileceği ve özellikle işçilik, malzeme, mühendislik gibi kalemlerdeki olası artışların maliyetler üzerinde baskı yaratabileceği vurgulanıyor. Projeyi zamanında ve bütçesinde tamamlamak LAC yönetimi için en büyük sınav olacak gibi duruyor.
Yani ilk büyük risk projenin kendisini inşa etme süreci. Başka ne var?
İkincisi, lityum fiyat volatilitesi. Yani lityum fiyatlarındaki dalgalanma. Lityum, biliyorsun, son yıllarda fiyatı en çok dalgalanan emtialardan biri oldu.
Evet, bir indi bir çıktı sürekli.
Aynen. Elektrikli araç talebiyle artsa da yeni arz projeleri ve ekonomik koşullara bağlı olarak ciddi iniş çıkışlar yaşayabiliyor. Bu fiyat dalgalanmaları projenin ekonomik fizibilitesini, yani karlılığını doğrudan etkiliyor. Teknik terimle net bugünkü değerini NPV değiştiriyor sürekli.
GM anlaşması biraz koruma sağlamıyor mu bu konuda?
Sağlıyor tabii. GM'le yapılan faz 1 offtake anlaşması fiyat riskini bir miktar azaltsa da özellikle sonraki fazlar ve genel proje ekonomisi için lityum fiyatlarının seyri kritik önem taşıyor. Uzun vadede fiyatlar ne olacak, o belirsiz.
Üçüncü olarak ne var?
Projenin geçmişte bazı hukuki süreçlerden geçtiğini biliyoruz, izinler falan.
Evet, üçüncüsü izinler ve sosyal konular. Kaynaklar projenin 2021-2024 yılları arasında çevresel izinler ve yerli kabilelerin hakları gibi konularda bazı dava ve itirazlarla karşılaştığını belirtiyor.
O süreçler aşıldı mı peki büyük ölçüde? Aa, hukuki engellerin büyük ölçüde aşıldığı anlaşılıyor, evet. Ama bu tür dev projelerin yerel topluluklar, çevre grupları ve diğer paydaşlarla ilişkilerinin yönetimi her zaman hassas bir konu. Projenin o bahsettiğimiz 85 yıllık ömrü boyunca bu ilişkilerin sağlıklı bir şekilde sürdürülmesi gerekiyor. Yani geçmişteki tartışmalar tamamen bitmiş sayılmaz. Sürekli bir diyalog ve yönetim gerektiriyor bu işler.
Anladım. Ve son olarak finansmanla ilgili riskler de vardı sanırım.
Dördüncüsü, finansman koşulları. Proje kağıt üzerinde tamamen finanse edilmiş olsa da bu finansmanın detayları önemli. Örneğin o devasa DOE kredisinin ne zaman çekilmeye başlanacağı, hangi faiz oranlarıyla ve hangi teminatlarla kullanılacağı gibi konular projenin maliyet yapısını etkileyecek.
Kredinin şartları yani.
Aynen. Ayrıca Orion'dan alınan o dönüştürülebilir tahvillerin ileride hisseye dönüşmesi durumunda yaratacağı potansiyel seyreltme etkisi de yatırımcıların takip ettiği bir konu. Bu finansal mekanizmaların işleyişi de kendi içinde bazı riskler barındırıyor. İşte tüm bu potansiyel ve risk dengesi analistlerin neden o temkinli tut tavsiyesini verdiğini ve neden fiyat hedeflerinin bu kadar geniş bir aralıkta olduğunu açıklıyor bence. Farklı senaryolara göre hissenin değeri çok değişebilir çünkü.
Riskleri anladık. Peki tüm bu risklere rağmen bu proje neden bu kadar stratejik görülüyor? ABD için taşıdığı özel anlam nedir tam olarak? Neden bu kadar önemli?
İşte burada noktaları birleştirmemiz gerekiyor. Kaynakların altını çizdiği gibi Thacker Pass, ABD topraklarındaki bilinen en büyük lityum kaynaklarından ve rezervlerinden birine sahip.
En büyüklerden biri.
Evet. Bu onu potansiyel olarak ülkenin kendi kendine yeterli bir batarya tedarik zinciri kurma hedefinin temel taşı haline getiriyor. Şu anda lityum işleme kapasitesinin büyük çoğunluğu nerede? Çin'de.
Doğru.
ABD bu kritik mineral için dışa bağımlılığını azaltmak istiyor ve Thacker Pass bu stratejinin tam merkezinde yer alıyor.
Yani sadece bir şirket projesi değil, aynı zamanda ulusal bir stratejinin önemli bir parçası.
Kesinlikle. GM gibi bir Amerikan otomotiv devinin projeye bu kadar büyük bir ortaklık ve alım taahhüdüyle girmesi ve ABD Enerji Bakanlığı'nın ATVM programı üzerinden milyarlarca dolarlık kredi sağlaması, projenin bu ulusal stratejik önemini tescilliyor adeta.
Rezerv rakamları da etkileyiciydi sanırım.
Evet, Ocak 2025'te güncellenen kaynak ve rezerv rakamları da bu önemi pekiştiriyor. Kaynaklarda belirtilen kanıtlanmış ve muhtemel Proven plus Probable rezerv miktarı 14,3 milyon ton lityum karbonat eşdeğeri LCE. Bu yani küresel ölçekte bile çok büyük bir rakam ve ABD'nin uzun yıllar boyunca lityum ihtiyacının önemli bir kısmını karşılama potansiyeli taşıyor.
Peki bu stratejik önem ve devasa rezervler ışığında şirketin faz 1'den sonraki uzun vadeli vizyonu nedir? Sadece o ilk 40 bin tonluk üretimle mi kalacaklar yoksa daha büyük hedefler var mı planda?
Şirketin planları kesinlikle faz 1 ile sınırlı değil. Tam tersine çok daha büyük bir resmi hedefliyorlar anlaşılan. Kaynaklarda açıkça belirtildiği gibi potansiyel olarak kapasiteyi kademeli olarak yılda 160 bin tona çıkaracak faz 2, 3, 4 ve 5 için planlar mevcut.
Yani 4 katına kadar çıkma potansiyeli var.
Evet. Bu ne demek? Yeni işleme tesisleri, muhtemelen iki tane daha sülfürik asit tesisi ve hatta lojistiği kolaylaştırmak için doğrudan maden sahasına ulaşacak bir demiryolu bağlantısı gibi devasa ek yatırımlar demek.
Vay canına, demiryolu bağlantısı bile düşünülüyor.
Evet, bu 10 yıllara yayılacak çok daha büyük bir operasyon ve yatırım anlamına geliyor. Yani Thacker Pass tek seferlik bir proje değil, nesiller boyu sürecek bir madencilik merkezi olarak tasarlanmış görünüyor.
O zaman toparlayalım. Seninle paylaştığım kaynaklar üzerinden Lithium Americas ve Thacker Pass projesini oldukça detaylı inceledik.
Karşımızda potansiyeli muazzam, stratejik önemi yüksek, ancak uygulama riskleri de bir o kadar büyük olan devasa bir proje var gibi görünüyor.
Kesinlikle özet bu.
Finansmanı büyük ölçüde güvence altına alınmış, inşaat hız kazanmış ve proje ABD'nin kritik mineral tedarik zincirinde kilit bir oyuncu olma yolunda ilerliyor. Önümüzdeki birkaç yıl özellikle inşaatın takvime ve bütçeye uygun ilerleyip ilerlemediği ve tabii ki küresel lityum piyasasındaki gelişmeler bu projenin kaderini belirleyecek gibi duruyor.
Aynen öyle ve projenin başarısı sadece mühendislik ve finansmana değil, aynı zamanda ABD hükümet politikalarının devamlılığına, özellikle o ATVM gibi destek programlarına ve GM gibi kilit bir ortağın stratejik yönelimlerine de bağlı olacak. 2025'ten başlayarak 2027 sonundaki hedeflenen mekanik tamamlanmaya kadar olan süreç, şirketin bu devasa projeyi hayata geçirme kabiliyetini, yani yürütme becerisini test edecek en kritik dönem olacak. Planlama aşaması bitti, şimdi uygulama zamanı.
Peki, sana üzerinde biraz daha düşünebileceğin son bir soru bırakalım o zaman. Thacker Pass gibi tek bir mega projeye bu kadar odaklanmış, başlangıçta tek bir büyük müşteriye GM ve önemli ölçüde devlet kredisine DOE'ya dayanan LAC, projenin öngörülen o 85 yıllık ömrü boyunca karşılaşabileceği beklenmedik durumlar. Ne bileyim mesela politika değişiklikleri, teknolojide büyük değişimler veya otomotiv sektöründeki strateji kaymaları gibi. Bu tür durumlar karşısında ne kadar esnek olabilir? Bu tür uzun vadeli bağımlılıklar ve riskler nasıl yönetilebilir? Bu da geleceğe dair kafa yormaya değer bir boyut sanki. Ne dersin?
Kesinlikle üzerinde düşünülmesi gereken bir soru. Uzun vadeli esneklik ve risk yönetimi bu tür projeler için hayati önem taşıyor.